Bugün sizlerle beraber sinek yarışı oynuyorum. Sinek yarışı. Bunu biliyor musunuzdur? Ben de bilmiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tuşlar çalışmıyor. Şimdi size bazı şeyler falan söyleyeceğim. Şimdi görün ben tek de elli milyon alıyorum. elli milyon alıyorum. Bu arada arkadaşlar yüz yirmi iki abone olduk. Çok çok teşekkürler. Abi yüz yirmi iki abone bayağı iyi. yüz bir aboneyken yüz yirmi iki abone çok iyi valla. Teşekkür ederim. Yani bunu arkadaşım bana söyledi ama ben de size söyleyeceğim. Şimdi şuradaki premiumlu yer var ya. Burası V I P işte, V I P. İşte o V I P bedava çıkma şeyi. Girme şeyi yani. Özür dilerim, yanlışlıkla dünyaya geldim başka. Arkadaşım gösterdi bu arada. E, adı Junioristo. Onu da abone olabilirsiniz. Bu aralar izlenmeler çoğaldı. Ondan sonra video izlenmeleri çoğaldı. Aboneyim <laughs> çoğaldı yani. Bayağı iyi gidiyoruz. bin abone yani öbür, öbür hedefim beş yüz abone, ondan sonra bin abone olacak. Çünkü genel zaten iki yüz aboneden sonra çok rahat abone kazanıyorsunuz yani. Gerçi ben yüz abonedeyken de bayağı rahat abone kazanabiliyorum. Bayağı rahat değil aslında. iki iki üç videoda bir yirmi abone falan. Ama shortlarda genel yani genellikle neredeyse bütün abonemi bütün abonemleri shortlardan aldım neredeyse. Şimdi öbür taraftan yapıyordu. Ben de başka taktik bularak böyle girmeyi buldum. Yani V I P yerine başka şekilde de girilebiliyor. Ama alınmıyor maalesef. Arkadaşım gösterdi ama bu şekilde girmeyi ben ben öğrendim kendim. Şu şurası var ya mavi. Aa, arkadaşım oradan gidip öbür ağaca atlayıp oradan yukarı çıkıyordu. Ama daha basit yöntem yaparak oradan yukarı çıkıp buraya direkt atladım yani. Keşke alınabilse, çok güzel olur ya. Bir saniye. Ha, şu arkadaşlar üstünde kardun yap bilmem ne sayısı yazıyor ya. İşte. İşte o o V I P almış yani burada. Ben de bunları alabiliyor. Burada nasıl çıkacağım dersiniz. Nasıl çıkabilirsiniz? Tabii ki videoya abone olarak. Şaka şaka. Reset alarak yani.
Görüyorsunuz tekte yirmi iki kere falan dolanıyorum. Oynuyorum. on iki milyon gücüm var. Tabii burada değil, ilk dünyada. Burada bile bir on milyonu geçiyor. Arkadaşım bana baya baya pro. Acayip fazla pro. Benden çok çok daha önce, yani bana çok çok daha sonra başladı ama beni geçti. Tekte elli bir milyon alıyorum. Bugün sizlerle beraber şunları birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi böyle petlerim falan var. İki tane yedi yüz elli altı kalık petim var. Şu iki yüz yetmişlikleri birleştireceğim. beş tane gerekiyor. Benim dört tanem var. Onun için yani uğraşacağız uğraşacağız yapacağız işte. Şu dünyadaki yok. Bu dünya değil. Yanlış dünyaya geldim. Şu ikinci dünyaya gelmemiz lazım. Bir ile bir ile. Buraya geldim. Yani şurada hemen petimi açayım. sekiz tane pet açacağım. İnşallah beşinden e, oğlan dışı çıkar. Çünkü beş tane oğlan dışı gerekiyor. yedi tane açacağım. Bakalım. Hadi. Hadi. altı tane açacağım. Hadi. Oğlan dışı. Oğlan dışı. Hayır. Tamam. Mesela zaten ikisinden, üçünden de oğlan dışı çıksa bir şey fark etmez. Çıkmayacaktı zaten. Onun sekizden hiç mi bir oğlan dışı çıkmaz. Bari sondan oğlan dışı çık ya. Çıkmayacak zaten. Neyse, ateşli köpekleri birleştiririm ben de. on bir tane olmuş. Tamam. Tekrar bunları birleştireceğim. on bir tane var. Tekrar bunları birleştireceğim. Baksanıza iki yüz elli iki tane iki yüz elli kalık petim var. Bu video arkadaşlar Brawl Stars canlı yayın mı istiyorsunuz? Yoksa bu oyun canlı yayın mı istiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz yani. Çünkü illa bugün canlı yayın çekeyim diye düşünüyorum. Ya bugün ya yarın ya yarından sonra çekerim. Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum iki saniye. Arkadaşlar tekrar başlattım. Özür dilerim arkadaşlar, kuşlarımız var. Kuşlar cikcikliyor da.
Onun için çok özür dilerim. Baksanıza arkadaşlar, tek girip bir salisede bitiriyorum. yirmi iki yirmi üç tane falan tur attım. Arkadaşlar ben bir burası hani yüz altmış beş milyon iki yüz kırk yedi bin yedi yüz yetmiş iki ya. İşte ben orayı bir milyar yapıp geliyorum hemen. De, de gelmeyeceğim ya. Neyse arkadaşlar, hadi bir milyar olup geri geliyorum. Arkadaşlar bir milyar olmadım, bir dokuz yüz yirmi milyon oldum. Şimdi zaten bir milyar olacağım. Bu son atlayışım galiba. Yok, bir atlayışım kaldı. Tamam. Oldum. Hemen şuradaki otomatik çalıştırda kapatayım. Tek tek yirmi üç yirmi iki turumunu atıyorum. bir milyar tane topladım. Hızlıca şuraya git, şuraya git, şuraya git, şuraya git. Şurasıydı. <laughs> Burası değil, doğru. Yanlış dünya. Dünya, yanlış dünyaya gidip duruyorum ben. Aslında bir milyarlık petlerden mi açsam? Yok yok, on tane yüz milyonluk açacağım. Hadi olan dışı lütfen. Heh, tamam. Sadece üç veya dört tane olan dışı kaldı. Az oğlan dışı kaldı, hadi. Nadir. Hadi bari bir tane daha nadir ver ya. Bir tane daha, tamam. E bundan da olan dışı. Yes. Hadi bundan da olan dışı lan. Lütfen hadi bundan da. Tamam, ateşli köpek normal. Tamam. Adam, bu arada bu adam çok pro. Değil, noob'muş. Tam oğlan dışı. Şunlar mı yedi yüz doksan k? Ve hayır. Şu hem de kral. Galiba yanlış şeye tıkladım. Dur. Bu bir ateşli köpeği hemen craftlayayım ben. Nasıl? Dur lan. Nasıl ya? Oğlan dışı. Oğlan dışı. Bu mu oğlan dışı? Evet. Aa, bir tane daha oğlan dışı gerek. Sadece bir tane daha oğlan dışı. Bir tane daha yüz milyonluktan açayım hemen.
San, san atlayış zaten. Çok hızlı yüz milyon diyorum. Tamam tamam yüz milyon oldum zaten. kırk altı. Hadi bak. Allah'ım lütfen olan dışı çıksın ya Rabbim. Ya of ya. Şu çıkma artık ya. üç tane iki yüz elli iki K'lık petim oldu ya. Bari bir tane daha nadir ver yani. O zaman nadir ver. Nadirleri birleştirip üç yüz K'lık pet yapayım yani. O bile iyi. Benim değil mi? Birinci benim değil mi? Tamam, son tur. Yani son atlama. Bilmiyorum, bu uzun bir video mu kısa mı? En az yirmi dakikalık bir video olabilir bu ya. Öyle düşünüyorum. Hadi. Ya, ya nadir ya olan dışı. Ya nadir ya olan dışı. Yes. Olan dışı. Craft. Hop. Tamam. Bunları da craft. Hop. Mükemmel. sekiz yüz on K'lık petim var. Baksanıza petlerimin güçlerine lan. sekiz yüz on K, yedi yüz elli altı K, yedi yüz elli altı K, üç yüz yetmiş sekiz K, iki yüz seksen sekiz K. Oha, mis gibi petler. Artık şu iki yüz elli iki K'lık petlerimi de başkalarına yollarım. Lan sadece yüz yirmi dokuz bin var. Çok az lan yüz yirmi dokuz bin. Belki hiçbir alma. Hiç kupa kasmayacağım. Ama acaba bence hiçbir şey fark etmedi de neyse. Ay özür dilerim. Yani neden böyle dediğimi tahmin etmişsinizdir. Kuşlar bağırıyordu yani. Ya bir sus, susun kuşlar ya. Sinir oldum. Ve sekiz yüz on kaldı petimle. Koş kuzey. Şu <laughs> muzluya bak, muzluya. Tamam, aynı gidiyoruz biz. Tabii ki birinciyim.
Bugün bir iki B yok. Ya bir on beş dakika olsun. Kapatırım videoyu ya. on iki dakika zaten. Oha. yirmi dört maçımı ne bitirdim. elli çiviler aldım. Şu bir milyona baksanıza. elli iki milyon aldım. Ya işte bu bunda çok bana göre çok basit gelişiliyor ya. Baksana yirmi beş kere on yedi, yirmi dört, yirmi beş kere falan on yedi bitiriyorum. elli milyon oluyorum lan. Yani bir yana bir yüz milyon alırım. Çok geliştim, çok uğraştım bu oyun için ya. Arkadaşlar bu oyunu yüz elli Robux bile yatırdım. Neyse. Oha oha elli iki mi? Şimdi bir tamam. Hop hop hop. elli üç milyon. Çevir. Hmm, doksan dört Robux. Hemen çekelim. Şaka lan. Son bir kez daha bir şey deneyeceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Tekrar videoyu premium yerine <laughs> bitireceğim. Öyle bir şey yapabilirim aslında. Öyle yapacağım. <laughs> Hızlıca. Hop. Arkadaşlar bu arada öbür hedefimiz kaç sizce? Kaç abone? Tabii ki iki yüz abone. Ondan sonra üç yüz abone. Bu arada size bir bug daha. Uçuyorsunuz buraya gelince yani. O da bir bug sayılır. O da bir bug yani. O, o, bug, o da bir bug aslında. Yani bug değil de ne bileyim sorun mu deniyor, ne deniyor ben de bilmiyorum. O ağacın dalı sayesinde kurtuldum. Hop hop tamam. Premium yeri beni bekleme. Ay. <laughs> Parkurda birazcık noob olduğumu <laughs> söylemiştim. Sonra o parkur sayılmaz ki, sadece dümdüz yürüyorsun. Ya bazenleri zaten oluyor bu.
Hop. Ya. Parkurda pek de iyi olduğumu söyleyemem. Tek benim tek iyi olduğum oyun Brawl Stars olabilir. Ama şimdi şeyde de iyiyim. Roblox'ta da iyiyim. De yani <laughs> görüyorsunuz pek de iyi değilim. Park ama parkurlarda yani. Mesela oyunlarda çok hızlı falan gelişiyorum. Öyleler de var. Hop. Demedim. Ama ben de buraya atlayamam. Arkadaşlar ben premium yerine girip geliyorum. Ağacın üstüne çıktım geldim direkt yani. Bir saniye sürdü. Hop. Tamam, çıktım. Bu sefer dümdüz yürürken hop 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 yavrum ağlayın patlayın. Arkadaşlar böyle böyle yaparak aslında arkadaşlarınızı da şey yapabiliyorsunuz. Böyle benim premium var ya atabilirsiniz başka kişilere. Sit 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 sit. Çok güzel ya. Keşke alınabilse. Ya ben de ben yüz elli Robux yatıracağım lan. Neyse. Resetimi atıp hemen çıkayım ben. O bir milyon tane açıyorum, yüz bin yapıp. Eh, ok. Ticaret açman gerek. Pet verir misin? Biliyorum. Ben Memo. Akif falan. Akif pet verir misin? Bu kim Mami? Mami kim lan? Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay vallahi yani. Size bir sürü şey falan gösterdim. İşte bu arada mesela şu işte şu kod yerine, nerede o kod? Heh. Bu kod yerine atıyorum. Like like atıyorum buraya yüz bin like yazıyorum, bana mesela yüz bin güç yazıyor. Yani normalde onu örnek gibi gösterdim. Eğer böyle şeyler biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.